Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Serap Argun Barış, tüberküloz hakkında konuşmak için Radyo K'nin Güne Bakış programına konuk oldu. Profesör Doktor Serap Argun Barış dinleyicilere tüberkülozun tanımını yaptı.
Tüberküloz, Mycobacterium tuberculosis adını verdiğimiz bir mikrop tarafından gerçekleştirilen aynı zamanda bir enfeksiyon hastalığıdır ve bu oldukça bulaşıcı, tüm dünyada önemi olan bir hastalıktır. Bu hastalıkla ilgili karşılaştığımız en belirgin özellik aslında hastalarda çok ciddi halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybı gibi bir takım şikayetlerin oluşturmasıdır ve özellikle verem kelimesi de buradan gelen bir kelimedir. Verem kişinin kendini yiyip bitirmesi anlamına da gelen, dolayısıyla da hastayı yiyip bitiren bir hastalıkla ifade edilmek üzere verem kelimesiyle bu hastalık anılmaktadır.
Profesör Doktor Serap Argun Barış tüberkülozun nasıl bulaştığı hakkında bilgi verdi.
Bulaşmanın temel reaksiyonu, temel mekanizması aslında solunum yoluyla tüberküloz olan bir hastanın konuşurken, hapşırırken veya öksürürken ortama saçmış olduğu damlacık çekirdeği adını verdiğimiz ve bir takım solunum partikülleri var. Bu damlacık çekirdeklerin içerisinde her biri 1-3 tane olmak üzere canlı mikroorganizmalar bulunuyor, yani mikroplar bulunuyor. Ve dolayısıyla siz o kişiyle aynı ortamda bulunduğunuzda, aynı ortamda havayı soluduğunuzda bu solunum yoluyla almış olduğunuz akciğerlerinize ulaşan bu mikroplar sizin de tüberküloz basiliyle karşılaşmanıza, enfekte olmanıza neden olabiliyor.
Profesör Doktor Serap Argun Barış tüberkülozun tedavi sürecini açıkladı.
Tüberküloz bir takım ilaçlarla tedavi edilebiliyor. Önemli bir özelliği var bu tedavilerin. 1950 yıllara kadar tedavisi yoktu. 1950 yıllarda ilk tüberküloz ilaçlarının tespitiyle ilaç tedavileri başlandı. En az 6 aylık bir tedavi içeriyor tedavi süreci ve çok düzenli bir tedavi gerektiriyor. Tüberküloz bildirimi zorunlu bir hastalık. Tedaviyi kabul etmeme, ben buna devam etmiyorum gibi deme şansı yok maalesef ki. Biz hastaya böyle bir tanı konduğunda sonuçları bize ulaşıyor. Direkt laboratuvardan bildirim sistemi var. Tüberküloz çıktı hastanız diye. Biz hastaya hemen ulaşıyoruz. Hani hasta randevu alacak mı, gelecek mi, sonucunu gösterecek mi diye beklemiyoruz. Biz hastaya ulaşıyoruz.
Profesör Doktor Serap Argun Barış BCG aşısı hakkında bilgi verdi.
BCG aşısı 1920'li yıllarda uygulanmaya başlayan Basil Calmette-Guerin'in baş harflerinden oluşan bir aşı. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı'nın aşılama takviminde de hala var. 2 aylık bebeklere uygulanıyor. Tek doz olarak uygulanıyor. Tekrarlayan dozları yok. Aslında birçoğumuzun da kolunda, sol kolun omuzunda izi görünüyordur. Diğer aşıların izi olmazken tüberküloz aşısının izi omuzumuzda yer alıyor. Bu aşıyla ilgili evet koruyuculuğu var. %85'ler civarında bir koruyuculuğu olduğu söyleniyor ve koruma süresinin de 10-15 yıl olduğu söyleniyor.